Liverpool, evet. Yani adaya gideceğimiz kesinleşti şu an itibariyle.
Evet. Ada yolcusu kalmasın.
Evet, Dudek Liverpool'da çekti. Şimdi de Beşiktaş'ı bekliyoruz.
Liverpool mu çekti? Ben bir yandan dört yeri kontrol ediyorum.
Liverpool Beşiktaş. Ya çok iyi
Liverpool'un rakibi bakalım kim olacak?
Be a tough tie for the three
Daha doğrusu Beşiktaş'ın rakibi Liverpool mu olacak? İstiyoruz, bunu söylüyoruz Beşiktaş televizyon ekranlarında.
Liverpool'lu temsilciler de heyecanlı gözlerle bakıyor.
Çek Beşiktaş'ı, Dudek çek.
Beşiktaş.
Beşiktaş, evet.
Liverpool
<laughs> Çok iyi oldu.
Zaten aksi beklenemezdi. Liverpool Beşiktaş eşleşmesi hayırlı olsun.
Yani.
Ümraniye'de bir anda işte görüntüler.
Evet. Demba Ba hemen telefonda.
E, Demba Ba hikayesi var.
Well,
E, güzel bir hikaye olacak. E, oradalar işte teknik heyet orada, oyuncular orada. Ümraniye'ye gidelim.
Ümraniye Nevzat Demir tesislerindeyiz. Kura belli oldu. Liverpool'la oynayacağız. Yanımızda Premier Ligi çok iyi bilen, Liverpool'a karşı defalarca oynamış bir futbolcu var, Demba Ba. Nasıl değerlendiriyor kurayı? Neler söyleyecek?
Ça va être compliqué, hein. Ça va être compliqué, c'est une des grandes équipes, même si euh, en ce moment ils galèrent un peu à, à, à remonter la pente, euh, vu les résultats qu'ils font, mais ça va être compliqué.
Zor olacak. Liverpool şu anda çok zor bir dönemden geçiyor. İstedikleri sonuçları bir türlü alamıyorlar. Ligde işler onlar için pek iyi gitmiyor. Ama bütün bunlara rağmen zor maçlar oynayacağız.
Çok iyi takip ettiğini biliyoruz Premier Ligi. Liverpool'un oyun karakteristiğini nasıl tanımlar bize Demba Ba?
Qu'est-ce que tu veux dire concernant les caractéristiques de jeu de Liverpool?
C'est une équipe qui va vite vers l'avant, qui, qui dès qu'il récupère le ballon, il cherche les attaquants. Et euh, une équipe aussi très très technique et très très généreuse dans l'engagement.
Hücuma çok hızlı çıkmaya çalışan bir takım. Bir an evvel topu öndeki oyuncularına ulaştırmaya çalışan bir takım. Teknik kapasiteleri yüksek, fiziksel olarak da iyi bir durumdalar. Karakteristikleri böyle.
Son olarak deplasmanda ilk maçı oynayacağız. Bu bize bir avantaj sağlar mı?
Est-ce que c'est un avantage de jouer le premier match, le match aller à, à Liverpool?
Si tu reviens avec un bon résultat, ouais. <laughs> Mais si tu reviens avec une valise, c'est pas un avantage.
İyi bir sonuçla dönerseniz avantaj, iyi bir sonuçla dönemezseniz hiçbir şekilde avantaj değil.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza devam edelim. Yardımcı antrenörümüz Nikola Jurcevic de burada, onu da hemen yayınımıza davet edelim. Teşekkür ediyoruz öncelikle geldiği için. Biraz daha gele- gelebilirsek. Önemli bir eşleşme, zor bir kura. Ee, neler söyleyecek hocamız?
What would you like to say about it?
Yes, it's it's very difficult draw. Uh, we watch it to, together, and uh, we can say also that it will be big, big match, uh, big spectacle. And uh, in this year we played against uh, Tottenham and Arsenal, and we were very good. And I hope uh, we can play also very good against Liverpool.
Zor bir eşleşme olacak. Birlikte izledik. Zor bir eşleşme ama biz Tottenham'a karşı, Arsenal'a karşı oynadık. İyi performanslar gösterdik. Hem iyi bir eşleşme olacak, seyir zevki de oldukça yüksek olacak.
Edin Terzic'e biraz önce galiba bir iddia kaybetti hoca. Neydi o işin aslı?
I think you lost against Edin.
Yes, yes, I lost. I lost because uh, uh, I say that we play against uh, Celtic, and on the end, uh, between Celtic and uh, Liverpool, uh, our draw was uh, Liverpool.
Ben çünkü Celtic diye düşünmüştüm. Benim tahminim öyleydi. Celtic Liverpool kalınca Celtic çıkar dedim. Celtic çıkmadı. Liverpool çıkınca da kaybetti.
Son olarak biraz önce Demba'ya da sorduk. İlk maçı deplasmanda oynayacağız. Grubu birinci olarak bitirdiğimiz için bu bir avantaj mı, dezavantaj mı, neler söyler?
Placed playing first game away. Would you consider it as an advantage for us?
But we, we hope that can be, can be advantage for us uh, because we, we think we can make good results uh, in first game, and uh, normally in second match uh, so many spectators, uh, so good atmosphere, and uh, I hope uh, will happen this scenario.
Oradan iyi bir sonuçla dönersek bu bizim için avantaja dönüşebilir. Bunu avantaja dönüştürme şansımız var. Eminim ki orada iyi bir atmosfer olacak, iyi bir kalabalık olacak, iyi bir taraftar desteği yine bizimle birlikte olacak. Daha önceki eşleşmelerde olduğu gibi. Bunu kendi avantajımıza çevirebiliriz.
Çok çok teşekkür ediyoruz.